Çanakkale Boğazı, Ege'den Marmara Denizi'ne bir nehir gibi uzanan dar bir su yoludur. Avrupa ile Asya arasındaki sınır, dünyanın kavşağıdır. Antik çağda Truva kahramanları dünyanın en güzel kadını Helen için burada savaştı. Büyük İskender buradan geçti. bin dokuz yüz on beşte üç imparatorluğun orduları burada, Çanakkale Boğazı'nda toplandı. Hep bu boğazda, hep bir başka ordu ve hep savaş. Aralarında Durham'lı kömür madencileri, Dublinli futbolcular, derin vadilerden gelen Galliler ve Cambridge'li şairler vardı. Dünyanın öbür ucundan gelen Avustralyalılar, Yeni Zelandalı çiftçiler, Hintliler ve Fransızlar vardı. Karşılarında ise vatanlarını koruyan ve asla teslim olmayacak Türkler vardı. Burada dokuz ay boyunca savaştılar. dört yüz elli bini can verdi veya sakat kaldı. Çarpışma yaz sıcağında, susuzluk, sıcak ve sinekler arasında başladı. Ve kışın bitti. Savaş bir günün şafağında ordulardan birinin gelmesiyle başladı ve bir başka günün karanlığında aynı ordu ayrıldığında bitti. Bu savaş hiçbir şeyi başarmadı. Bu savaş Çanakkale Savaşı'ydı.